Arabaya geri bin lan.
Lan arabadan mı düştüm?
Ha.
Heh. Suray uçur bizi. Let's get out of. Amına.
<laughs> Geri düştüm. Lan beni tutun. Dur dur ben ittireceğim şimdi.
Ya bu şoför nerede ya?
Dur dur.
Bir dakika. Dur.
Dur dur ittiriyorum ben şimdi.
Bekle, yok, ittirince gitmeyecek abi, ben ters çekeceğim bir dakika. Bekle.
Bekle bekle.
İttirme oğlum, zaten kendi gidiyor. Bak bak gidiyor gidiyor.
Tamam gidiyoruz bak gidiyoruz.
Lan neye takıldık yine?
<laughs> Gidiyoruz işte oğlum.
Oğlum rot balans lazım buna. Bak sağa çekiyor araba.
Sen bir şöyle bir dur bakayım. Sen bizi şuradan sal ya. Moruk.
Lan çekil azıcık kenara.
Sen bizi sal şuradan. Lan lan oğlum çok hızlı gidiyorum lan. Düşeceğim lan. Lan. Lan dur lan.
Abi bu ne, amele pazarından maraba mı çekiyoruz? <laughs> Tipe bak ya.
Lan düşüyorum.
Lan lan gittim ben. Lan beni unuttun.
Oha ne oldu lan daha demin?
Alo.
Ya görüşürüz.
Abi ben hareket edemiyorum. Space çalışmıyor.